Realite, gerçek.
Ne dediniz? Gözlem dediniz değil mi? Bak bu, bu, bu bir gözlem.
Nereden biliyorsunuz?
Çünkü ben her yıl oralarda araştırma yapıyorum. Peki. Her yıl. Evet. Tamam mı? Her yıl araştırma yapıyorum. Neyse. Şimdi görüyorsunuz ki siz bütün meseleyi e, Kürt meselesi, bakın Kürt lafı bile ağzına almadan Kürt meselesi diye bir, bir sorun olmadığı e, gerçeğinden hareket ederek dağdaki eşyaya, e, eşkıyaya endekslediniz. Dağ düzden çıkılıyor. Ve o düzdeki sorunlar nedeniyle çıkılıyor. Burada çözülmediği için. Siz düzü halletmedikten sonra dağa çıkışı engelleyemezsiniz. yirmi bin kişiyi elli bin kişiye, şimdi ne kadar askerimiz var bizim o yörede? iki yüz bin değil mi? altmış bin korucu var. Ne kadar polis var? Yani toplam bir baktığınızda neredeyse dört yüz bin kişi var. beş bin kişiyle mücadele etmek için. Ya onlar otuz bin kişiye çıkarlarsa ne olacak?
Beyefendi, ben, ben bir şey söyleyeyim.
O zaman burada çözülecek o.
Bakın, ben, ben bir şey söyleyeyim.
Ne olur biraz anlamaya çalışalım ya.
Bakın ben bir şey söyleyeyim.
Evet.
Bu son yaptığınız şey biraz yani sosyoloji de olmasıyla beraber bir kültüre dayalı mesele. Yani dağdaki eşkıyaları sıkıştıracak, böyle dağda eşkıya öyle sıkışmaz. Öyle beş bin. üç, beş, yirmi, otuz, kırk, elli alacaksınız. Bu bir. İki, kimse dağa mağa çıkmayacak. Siz iki şeyde takılıyorsunuz. Bir, istekleriniz nedir? Bunu söyleyin, halk duysun.
Bana mı diyorsunuz?
Bunu mesela bu Kürt açılımını destekleyenler olarak kimse, siyasiler, ben şöyle, ben, bakın halk, bakın halk böyle, bu halk pratiktir, sağduyusu gelişmiştir, böyle sakin gibi tevekkül halinde falan durur.
Ha, bana mı diyorsunuz? Benim ne isteğim olabilir? Benim ülke, ülkemin barışa kavuşması benim istediğim.
Şunu yapacak. Ne isteniyor? Siz mesela ne istiyorsunuz beyefendi? Ortadaki beyefendi Kürt açılımından ne istiyor? Hanımefendi ne istiyor? Bunu söyleyin. Bunu iktidar bile yapamıyor. Bizim millet anlasın. Anlasın millet. Deyin ki bir, iki, üç, dört, beş deyin. Bunları istiyor deyin ve halk duysun bunu.
Anladım.
Da.
Şimdi ben müsaade ederseniz son noktaları koyalım çünkü programın sonuna geldik Roni.
Cevap verelim basitçe. Ben bu memlekette barış olmasını istiyorum. Kürtlerin ve Türklerin, delikanlıların ölmemesini istiyorum. Bir, en önemlisi bu. Ama bunu başarabilmenin bir ön koşulu var. O da benim ikinci istediğim şey. Kürtlerin ne istiyorlarsa, kendi dillerini mi konuşmak istiyorlar, kendi kültürlerini mi yaşamak istiyorlar, başka talepleri mi var, ne istiyorlarsa onun karşılanması ve gerçekleşmesi gerek. Bu olmadan zaten birincisi olmayacak. Bu açılım nereye gider diye konuşuyordunuz. Böyle bir soru var. Herkesin aklında var. Şimdi bence çok açık. Ya Osman Bey gibi düşünenler galip gelecek Ve bu savaş daha on yıllarca yıl sürecek. Bu savaşta daha on binlerce insan ölecek. Ya da benim gibi düşünenler, yani barış gerekir. Bu barışa ulaşmamız için tam Doğu Bey'in dediği gibi düzdeki taleplerin karşılanması gerekir diye düşünenler galip gelecek bu tartışmada ve cümleten barışa ulaşacağız. Başka bir seçenek yok, arası yok bence.
Yok. Evrim.
Ee, evet. Bence de öncelikle tabii e, hani kanın durması ve gençlerin e, daha fazla ölmemesi için bunun önüne geçmek lazım ama bunun karşılığında e, Kürtlerin de daha e, onurlarını e, ve haysiyetlerini incitmeyecek yurttaş olarak yeniden tanımlanmaları ve taleplerinin karşılanması lazım. E, eğitim ve e, anayasal tanımın kesinlikle e, hayata geçirilmesi lazım.
Namık Kemal Bey.
Efendim, e, şunu tabii unutmayalım. Bilinen bir gerçek ama söyleyelim. Türkiye Cumhuriyeti'nde insanlar Kürt kökenli oldukları için ya da herhangi bir kökenlerinden ötürü herhangi bir yurt, yurttaşlık hakkından yoksun bırakılmamışlardır. Bunu belirtelim önce. Yani sanki Kürtler ikinci sınıf vatandaşmış da filan gibi bir şey yok. Yani Kürtler Türkiye'de gelinebilecek her yere gelmişlerdir. Olunabilecek her yerde de olmuşlardır. Ordu komutanı da olmuşlardır. Bakan da olmuşlardır. Meclis başkanı da başbakan da olmuşlardır. Ya bu bir gerçek. Ancak eksiklik şurada, e, insanlarımızın kendiler, yani bizi birleştiren ortak kültürün dışında ayrıca özlerine özgü bir kültürleri vardır. Bu kültürler zaman zaman sanki yoktur ya da yok edilmesi gerekir gibi düşünülmüştür. Bu yanlıştır.
Anladım.
Bu yanlış düzeltilmelidir. Bu yanlış düzeltildikten sonra iyi bir ortam doğacağına inanıyorum. Ama tabii ki bütün bunların terörü önleyeceğini ve yok edeceğini düşünmek doğru değildir ama terörün beslendiği kaynaklardan birinin kurumasını sağlayacaktır. Terörü ancak devlet güçlerinin mücadelesi, çeşitli yöntemler, dış destekleri kesilerek ve başka yöntemlerle önlemek mümkündür diye düşünüyorum.
Evet. Doğu Ergil.
Valla ben söyleyeceklerimi söyledim. Ee, şunu anlamamız lazım ki bu işi sadece asayiş, yani güvenlik boyutuna sıkıştırarak bu sorunu çözmek mümkün değil. Çünkü sonuca bakmış oluruz ve o sonucun bir görüntüsü olarak da işte elinde silahlı adamlar görürüz. Daha fazla silahlı adamla, işte şiddete karşı daha büyük bir şiddetle bu işi bastıracağımızı zannederiz. E yirmi beş yıldır yapmaya çalıştığımız şeyi devam ettirmenin de bir anlamı olmadığını, Türkiye'ye zaman, insan ve kaynak kaybettirdiğini anlamamız lazım. O yüzden bu konuya Bir sosyal anlaşmazlık, uzlaşmazlık olarak bakmak ve bu uzlaşmayı nasıl sağlayacağımızın parametrelerini e, oturtmak gerekli. Bu kadar.
Osman Pamukoğlu. Genel başkanlar son sözü alıyorlar daima.
Ya estağfurullah.
Son noktayı genel başkanlar koyuyor.
Ben aslında şöyle, hayat pratiktir. Öyle mantık.
Siz akademi falan filan boş verin bunları diyorsunuz.
Ben, ben de bitti. Benim de yedi tane yüksekokul akademi diplomam var. İsteyene vereyim. Hayat pratiktir, pratik ve sonuçtur. Bakınız. Hiç ben ekonomi anlatabildim mi? Orada yapılacak sosyal bir takım. Mesela memur sistemi nasıl çalışacak o bölgede? Yani göndereceğiz, on yıl kalacaklar, devletin sürekli hizmetleri olacaklar, halkı kucaklayacaklar, biz de gideceğiz. Bunlar gibi değil. Git Diyarbakır'a bir buçuk saat sonra bin heliko- oradan helikoptere falan değil. Ben dahil gideceğim. Memurlar gidecek. on yıl çalışacaklar. Her dönen memura birer daire vereceğiz. O toprakları, batı dahil, miri arazi denilen, devlet arazileri denilen, milli savunmada görünen bütün toprakları halka dağıtacağız. Ve yirmi yıllık vadelerle vereceğiz, elli yıllık satmamak şartıyla. Bütün gençlere ve kadınlara tapusuyla dağıtacağız. Bu ülkede işlenmeyen toprak kalmayacak. Kullanılmayan yer kalmayacak. Çünkü bu insanlar üretimden çekildi. Eşkıyadan önce Yüksekova muhteşem bir yaylalara sahip bir yerdir. Hatta ben Sibirya derim kışın oraya. Bir buçuk milyon hayvan vardı. On sene sonra ne kadardı biliyor musunuz? Yüz bin. Bakın bu eşkıya meselesini anlamamakta ısrar ediyorlar. Ben yoksa şeye meraklı falan değilim. Yani herkes Osman Paşa savaşçıdır, şöyledir, böyledir. Ben hiç asla. Ben silah en son şeyimdir. Yani müracaat edeceğim bir şeydir. Ve bir şey daha söylüyorum. Ben çocukken bile iki tane tüfeğim vardı ilkokulda. Ama silahtan nefret ederim. Nefret. Ama şunu biliyorum. Kültürü de biliyorum. Dönen dolapları da biliyorum. Bu dağı temizleyeyim. Benim söylediğim şu. Efendim kendi kendine ineceklermiş. Suç işlediniz. İnsanınızla, silahınızla, aracınızla geleceksiniz. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin mahkemelerine, savcılarına teslim olacaksınız. Ondan sonra ne istiyorsanız hepsi olacak.
Ama o da gelmez.
Şöyle, gel, zaten onu bildiğim için, ben işte ben onu bildiğim için hani silahla hallolmaz falan.
Yani yani geleceksiniz deyince
Bakın gelmeyeceğini biliyorum. Çünkü o bir kukla.
yani siz diyorsunuz ki o zaman bu açılım açılım safsata.
Onu, onu kullan. Ben, ben, ben bir şey söyleyeyim. Açılım, açılım. Mücevher çarşısında boncuk satanlara benziyorlar bunlar. Boncuk. Bir şey daha var. Delik torbaya arpa konmaz. Benim söyleyeceğim bu kadar.